Niçin e, Muaviye radıyallahu anh, Kuşeyr radıyallahu anh, Kurra radıyallahu anh niye hep e, düğmeleri çözük durulmuş? Lekad kâne leküm fî Rasûlillâhi üsvetun hasene. Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir uyulacak örnek ve numune var. E şimdi bunun e ne alakası var ya düğmesi çözük diye, bu ibadet değil ki. Namazda elini şöyle koyduğu olsa ibadet şekli. Kıyamdan kalkarken işte tekbir getiriyor mu, Şafilere göre getiriyor, Hanefilere götür götürmüyor. Bunlar ibadet şekli. Bunları takip etmek lazım. Ama şimdi bu düğmeleri çözük ha benim, benim bu durumumda şimdi böyle. E peki bunda ibadet değil ki bu. Ama olsun. Burada ne anlaşılıyor? Yani efendim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne giydi öyle giyinmek. Bunlar sünnet olduğunu sahabe böyle anlamasaydı düğmeleri çözük dururlar mıydı? Medine ehli de hep düğmeleri çözük olur diyor şarih burada. Çünkü niye düğmeleri çözük? Boğazını sıkmasın diye diyor. İşte aynı benim sıkıntım. Boğazını sıkmasın. Bir de havadan daha fazla yararlansın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye düğmeleri çözük dururmuş? Hem havadan çok yararlansın hem de efendim e, boğazını sıkmasın. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Medine ehli de bunu adet etmişler. E, böyle amel edermişler. Hikmeti bu. Sadr-ı şerifi, göğsü havadan daha ziyade faydalansın. Allah Allah. Entarinin, gömleğin darlığı ondan uzaklaşsın. Bir de düğmelerle insanın boynu boğulmasın, <laughs> sıkılmasın. Yani ben hep öyle yaparım ama ben kendim daralan bir adamım yani. Devamlı ateşlenip terleyen bir adamım. Onun için yaparım. Ama şimdi bundan sonra sünnete niyet yapacağım. Şimdi hanım dese de düğmeni kapa, kapatmayacağım mesela. Evvelce delilim yoktu, kapatıyordum mecbur. Şimdi delilim çıktı.